Herkese merhabalar. Bugün bir ebeveyn olarak hepimizin kanayan yarası çocuklarda diş fırçalama alışkanlığını nasıl kazandırabiliriz? Bugün bunu konuşmak istiyorum. Bunun için birçok yöntem var uygulayabileceğimiz. Ama ebeveynlerimin bana uyguladığı, benim de severek hastalarıma tavsiye ettiğim bir yöntemden bahsedeceğim. 30 günlük bir şema oluşturalım çocuklarımız için. Bu şemada 30 tane işte diş olabilir, yuvarlak daire olabilir, 30 tane olacak. Ortadan ikiye böleceğiz sabah ve akşam olarak. Çocuk her diş fırçaladığında, sabah fırçaladığında sabaha boyayacak, akşam fırçaladığında akşamı boyayacak ve 30 gün boyunca bunu düzenli bir şekilde yaptığı zaman sonuna bir ödül koyalım. İstediği bir yere götürebiliriz çocuğu, istediği bir oyuncağı alabiliriz. Artık siz ne isterseniz. Biliyorsunuz bir alışkanlığı yapmak için 22 gün yeterli, 30 gün hayli hayli yeterli. Bu sayede çocuk düzenli diş fırçalama alışkanlığını kazanır. Hem bir eğlence olur, ailecek bir aktivite olur. Hem de çocuğumuzun gülüşü güzelleşmiş olur. Herkese sağlıklı gülüşler diliyorum.